Bana bakın.
Evet, tamam bayan.
O çok kurnaz ve akıllı bir kız. Bu sefer hata yapmayın.
Evet.
Polisler bu yeri de hatanızdan dolayı bulursa o zaman sizi gebertirim.
Evet efendim.
Hanımefendi, efendim polisler.
Anne. Anne.
Tanrım. Polisler buraya nasıl geldi? Onlara buradan kim bahsetti?
Efendim, efendim merak etmeyin. Arka kapıdan gidin.
Ay.
Ben burada her şeyi halledeceğim. O kızla ve bu polislerle de ilgileneceğim. Lütfen o kapıdan gidin hadi.
İzler burada bitiyor. Yani bu depoda olmaları gerek. Sizler geride kalın. Burada çapraz ateş açılabilir. Çocukları koruyun ve buradan uzak durun. Benimle gelin. Dikkatlice içeri gireceğiz. Hadi. İçeridekiler hemen teslim olun. Aksi takdirde ateş açacağız. Hey! Yakalayın!
Anne.
Ha, ha.
Anne. Bir mermi bize isabet etmeden önce buradan çıkalım.
Hayır, buradan nasıl çıkarız? O kadar talihsiziz ki o satılık gelin. Bunca zorluktan sonra onu yakaladık. Onun bu kadar kolay gitmesine izin veremeyiz. Bugün onu öldüreceğimi düşündüm ama polisler burada.
Anne, eğer hayatta kalırsak onu tekrar ele geçirebiliriz. Polisler bizi yakalarsa hayatımızın geri kalanını hapishanede geçireceğiz anne. Şimdi yapılacak en akıllıca şey buradan kaçmak, tamam mı anne? Hemen buradan kaçmamız gerekiyor, hadi.
Tamam, söylediklerim mantıklı. Şimdi buradan çıkalım, onu daha sonra öldürürüz.
Evet anne, hadi.
Hadi, hadi gel. Gel Anceli.
Hey! Bu tarafa!
Arabayı çalıştır. Sana arabayı çalıştır dedim.
Acele et hadi.
Hey! Dur! Dur dedim! Yürü hadi! Yürü! Hadi! Götürün onu! Hadi! Yürü! Ne?
Hey! Kalk, kalk.
Hayır.
Kalk hadi.
Hayır.
Benimle gel. Kalk.
Bırak beni. Bırak.
Hey! Kalk.
Silahını bırak!
Sakın yaklaşmayın. Geri çekilin.
Bırak dedim! At silahını!
Çekilin.
Uzaklaş!
Çekilin hadi. Yaklaşmayın, geri çekilin. Çekilin hadi. Geri.
Silahını bırakırsan iyi olur. Aksi takdirde ateş açacağım. Bu sana son uyarım.
Onu tekrar canlı görmek istiyorsanız silahlarınızı bırakın. Yoksa onu kafasından vururum.
Hey! Durun, çekilin. Geri çekilin. Herkes silahlarını bıraksın hemen hadi.
Gel.
Hayır.
Kalk.
Onu bırak gitsin.
Kimse bize yaklaşmasın. Yoksa bu hayatının son günü olur. Çekilin. Yürü. Yürü.
Hayır. Onu bırak gitsin.
Açılın.
Hey!
Çekilin. Kimse yaklaşmasın.
Beni dinle. Bugün buradan kaçmayı başarsan bile yine de seni yakalayacağız. Teslim olman senin için en iyisi.
Sakın yaklaşmaya kalkma.
Hayır.
Yaklaşırsan
Ona zarar
Hayır, bırak onu.
öldürürüm.
verme sakın.
Verme Purvi'ye zarar verme lütfen. Abla.
Çekilin. Çekilin.
Hayır.
Hey, yaklaşmayın.
Çekilin, susun.
Hey çekilin!
Bırak beni, bırak!
Size uzak durun dedim.
Bırak onu hemen.
Açılın.
Zarar verme lütfen, hayır.
Hey yaklaşırsanız vururum onu. Çekilin.
Bırak dedim.
Aslan baba!
Vrendra!
Hey, yakalayın hemen.
Daha çok döv baba.
Evet baba.
Hayır, hayır, durun. Durun efendim, durun. Bunu adalete bırakın. Yürü. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.